Merhabalar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizinle isimlerinden dolayı çok sık karışan ve bu yüzden bana da çok sık soru olarak gelen akülü vidalama, akülü darbeli matkap ve akülü darbeli vidalamanın ne olduklarını ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bakın. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan yakın çekimle incelememize geçelim. Elimde bu konuyla ilgili üç tane makine var. Bu üç makine üzerinden size genel özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Akülü vidalama, akülü darbeli matkap ve akülü darbeli vidalama. Sap kısımlarına bakacak olursanız buraya kadar hemen hemen bütün özellikleri aynı. E, farklı markalar olduğu için sadece renkleri farklı. Saplardaki kauçuklar, tetikler, üçünde hassas tetik var. Yani hassas tetik basma şiddetine göre dönüş hızını ayarlayan tetik demek. Üçü de aynı. Üçünde de tetiğin üst kısmında e, yön tuşu var. Yani saat yönünde ya da saat yönü tersinde e, söküm ya da vidalama yapmaya yarayan. Üçünde de aynı tuş aynı yerde. Zaten bu makinelerde artık standart bir e, konum bu. Aralarındaki en büyük fark ise e, vidalamayla darbeli matkapın gövdelerinin aynı olması, ancak darbeli vidalamanın üst gövdesinin diğerlerinden daha küçük olması. Aynı zamanda bu iki makine aynı seriye ait makineler. E, söküp bir tartım yapacak olursak, bakın bu makine beş yüz altmış yedi gram gibi bir ağırlığı var. Ancak akülü vidalamanın ağırlığı dört yüz doksan gram. Yani ağırlık olarak, ağırlık olarak da aralarında bir fark mevcut. Vidalamalarda bir mandren var. Bu mandren saatin ters yönünde yaptığınız zaman açılıyor. Düz yaptığınız zaman kapanıyor ve bu mandren sayesinde de gördüğünüz bu bütün uçları, vidalama ucu, metal delme ucu ya da ahşap delme ucunu takıp bu makineyi rahatlıkla çalıştırabiliyoruz.
Darbeli matkapta böyle bir, böyle bir mandren söz konusu. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar e, konuya aşinadırlar. E, bu metal bir mandren. Ancak metal ya da plastik mandren olması ürünün kalitesi değerlendirmek açısından doğru bir kıstas değil. Çünkü çok iyi markaların da artık plastik mandrenleri var. Teknoloji artık çok ilerlediği için bazı plastiklerin ömürleri metallerden çok daha uzun. Dediğim gibi bu aslında bir kıstas sebebi değil. E, darbeli matkapta da böyle bir mandren var. O da aynı şekilde saatin ters yönünde açılıyor. Saat yönüne çevirince kilitleniyor. Bu sayede e, metal, ahşap, vidalama ya da beton delme uçlarını rahatlıkla bu makineye takabiliyoruz. Darbeli vidalamada ise diğer iki makineden farklı olarak bir büyük mandren söz konusu değil. Klips bilezikli bir e, kavrama söz konusu. E, bunda da sadece bu iş için yapılmış altıgenli vidalama e, uçlarını, bitlerini takabiliyoruz. E, sadece ittirmem yeterli, yuvasına takılıyor. Ben istemeden çıkmıyor. Bileziği çektiğim zaman da rahatlıkla çıkarabiliyorum. Farklı bir uç deneyecek olursak mesela tork uç. Tork da aynı şekilde taktım. Tork ucu, tork ve çıkardım. Vidalamalarda bir tork ayar bileziği mevcut. Bu tork ayar bileziği vidalama yaparken vidanın kopmasını ya da vidanın dişlerinin yalamamasını ya da vidaladığınız noktanın yalamamasını engellemek için makinenin e, gücünü sınırlandırabiliyorsunuz. Normalde bu makinede cihazı mesela beşinci vitesi aldığınız zaman cihaz bu kademeye geldiği zaman e, yaptığı iş parçasını emniyete almak için kendini boşa alır. Ancak bu delme ucuna geldiği zaman bu e, koruma modu ortadan kalkar ve alet bütün gücünü delme işlemi için ya da e, söküm işlemi için kullanır. E, bu modda ahşap, metal gibi parçaları delimini rahatlıkla yapabilirsiniz. Darbeli matkaplarda da aynı tork ayar bileziği mevcut. O da aynı şekilde çalışıyor. Rakam arttıkça e, uyguladığı kuvvet miktarı artıyor ama e, dediğim gibi e, beşinci kademeye geldiği zaman e, cihaz yapılan parçayı korumak adına kendini e, boşa alıyor, emniyete alıyor ve e, artık sıkma işlemi devam etmiyor. Bileziği çevirmeye devam edersiniz. Yine aynı şekilde aynı e, matkap ucu sembolüne geliyorsunuz. Artık bu makinede koruma devreden kalkmış durumda. Bütün gücünü delme işlemi için kullanır. E, aynı zamanda eğer ucu takılırsa da bu gücü siz de hissedersiniz. Çünkü siz de çevirmeye, sap sap kısmında çevirmeye çalışır.
Dediğim gibi bu da yine darbesiz bir mod. Bu modda, bu makinede yine ahşap, metal ya da darbe gerektirmeyen delme işlemleri yapabilirsiniz. Kademeyi bir tane daha çevirdiğiniz zaman da yine standart bir simge olan çekiç simgesine gelir. Çekiç simgesinde artık darbeli mod devreye girmiştir. Bu moda geldiği zaman matkap artık delme işlemi yaparken mandren ileriye geri hareket ederek beton, kolon ya da kara sıva dediğimiz tuğlaların üzerine atılan sıvayı, e, sıvayı delerek delme işlemini gerçekleştirir. Darbeli vidalamaya geldiğimiz zaman da gördüğünüz gibi darbeli vidalamada böyle bir mandren ve böyle bir tork ayar bileziği yok. Bazı markaların spesifik bazı ürünleri hariç bu makineler sadece vidalama için yapılmış makinelerdir. Ee, siz tetiği, tetikten parmağınızı çekene kadar e, darbeli şekilde vidalama yapmaya devam eder. Aralarındaki farka geldiğimiz zaman ise aslında burada birbirine en yakın makine e, şekil olarak farklı olsa da darbeli matkapla darbeli vidalama. E, vidalamada herhangi bir darbe modu olmadığı için bunu kenara ayırabiliriz. Darbeli matkapla darbeli vidalama en çok karıştırılan şeyler. Bunun aralarındaki fark şu. Darbeli matkap darbe modunu aldığımız zaman mandreni ileri geri oynatarak deldiği parçaya beton ucu sayesinde bir darbe uygular ve kıra kıra ilerlemeye devam eder. Darbeli vidalama bu darbe işlemini ileri geri yönde değil, vidanın söküm yönünde ya da sökümün ters yönünde uyguladığı için herhangi bir e, beton delme işlemi yapmaz. Sadece vidalama vida ve, ve vida söküm işlemi sırasında darbesi devreye, darbesi devreye girer. Peki aralarındaki bu özelliğin ne farkı var diye soracak olursanız da darbeli matkap e, uyguladığı kuvvetin tam tersini aslında sizin elinizde de uygular. Ama darbeli vidalama sizin elinizde darbeli matkapın uyguladığı gibi bir güç uygulamaz. Yani bunda vidalama yaparken vida herhangi bir şekilde sıkışırsa matkap sizin elinizi döndürmeye çalışır. Ancak darbeli e, vidalamada bu işlem olmaz. Çok rahat şekilde istediğiniz uzunluktaki vidayı e, siz elinizi tetikten çekene kadar e, darbeleyerek yuvasına e, sokmaya devam eder. Basit bir test aralarındaki performans farkını anlatmak istersek de e, darbeli matkabımızı vidalama modunda ahşap vidasıyla yaklaşık on santimlik bir ahşap vidası, on altı santimlik çam takozlara vidalıyorum. Bu işlemi yaparken hem ileriye doğru çok iyi itmem hem de matkabın bileğimi çevirmesini engellemek zorundayım.
Ve bitti. Artık yuvaya girdi ve sonlandı. Ee, akılda soru işareti kalmasın diye aynı aküyü kullanacağım. Matkabın ucunu çıkarıyorum. Çok basit bir hareketle darbeli vidalamaya takıyorum. Akümü takıyorum. Aynı ebattaki başka bir vida. Ee, bunu yaparken ise darbeli vidalama benim elimi çevirme eğilimine girmiyor. Çok daha rahat bir şekilde yolluyor. Duyacağınız siz, ses de e, vidalamanın darbe özelliğinin sesi, yani bir zorlanma sesi değil. Gördüğünüz gibi ben elimi tetikten çekene kadar vidalamaya devam etti. Arkadan çıkmamasına rağmen bütün vidayı içeriye gömdü. Daha şöyle daha yakından göstereyim size. Vida tamamıyla içeride. Matkap değilse buraya geldiği zaman artık vidalama işlemi durmuştu. Bu bahsettiğimiz şeyleri e, teknik verilerle doğrulamak istersek de e, gördüğünüz bu bir Newton metre. E, cıvatada uyguladığımız gücü bize gösteriyor. E, bunu bu iş için kullanacağım. Cihazı açıyorum. Bu cihaz iki Newton metreden sonra, iki Newton'dan sonra, Newton metreden sonra e, gücü göstermeye başlıyor. Makinemi buraya taktım. Hem buradaki değere bakın hem aynı zamanda makine hareketine lütfen bakın. on dokuz Newton metre gibi bir değer ölçtük. Ee, bu cihazı çıkartıp şimdi bunu aynı şekilde darbeli vidalamayla yapacak olursak bakın dönme modunda ve çalışıyor. Bunu buraya yerleştirdiğimiz zaman biraz önce bahsettiğim gibi bu iki Newton metrede ölçüm yapmaya başlayan bir e, cihaz ve tek elle yapıyorum. Yavaş basıyorum. Hızlı basıyorum. Bakın iki Newton metre güç bile elime uygulamıyor. Direkt darbe moduna geçiyor. Darbe yaptığı için iki Newton metrelik bir ölçüm bile yapıyorum ama bu iki Newton metrelik darbe güç elime uygulamamasına, uygulamamasına rağmen vidayı çok rahatlıkla yerine e, vidalayabiliyor. Aralarındaki en büyük bariz fark açıkçası bu. Yani bu aslında e, darbeli matkabın güçlü olduğunu, darbeli vidalamanın güçlü olduğunu değil, darbeli vidalamanın vidalama işleri için darbeli matkaba göre daha doğru bir makine olduğunu bize gösteren en önemli ispat. Umarım videodaki bilgiler işinize yarar. Bu tip videoların çoğalmasını istiyorsanız kanala abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.